Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü tanıtımımda ayakkabı tanıtımı yapacağım. Skechers'ın ayakkabısı. Kutu açılımını yapacağım. 45 numara, işte şöyle bakın. Skechers Alman malı ayakkabı. Sporjinal'dan aldım. Konya Sporjinal. Can erkek diye geçiyor. <clears throat> Siyah aldım. Skech-Flex 3.0 Verko diye geçiyor arkadaşlar bu. İşte tabanını göstereyim. Çok rahat. Biraz fiyatı pahalı. Ama ayakkabı hakikaten çok rahat bir ayakkabı. Adidas'tan falan da rahat. Nike'dan da rahat diyorlar. Öyle aldım. Yani bir giyeceğiz, bakacağız. İşte bakın. Her yerde etiketleriyle A'dan Z'ye her şey var. Bakın burayı ben size bu sesi çekeyim. Amerikan malı Skechers. İçi desen çok güzel bir ayakkabı. Hem yürüyüş ayakkabısı hem spor ayakkabısı. Giydiğimizde göreceğiz arkadaşlar. Bir yıl garantisi verdiler arkadaşlar. Faturasını falan verdiler. Yani tavsiye ederim. Adidas, Nike, Skechers tavsiye ederim bu ayakkabıları.